Merhaba. Merhaba. Bugün bir ay sonra video atmaya karar verdim. 168 aboneye düşmüşüz. Gittikçe düşüyoruz. Benim kreatör olma hedeflerim artık yani bitti. Shorts geçen gün yayınladım, olmadı. Kurban Bayramınızı kutladım. Bakan olmadı. Bugün Toca World oynuyoruz. Bu arada son paylaştığım bir ay önceki dizinin devamı gelmeyecek. Onu söyleyeyim. Bu yeni bir dizi. Tamamen yeni yani. O kadar yeni ki diğer dizilerle hiçbir alakası yoktur. Başlayalım. Bu bir saatlik bir video bile olabilir yani. Oynayın çocuklar, oynayın. Sıkıldım ya. Kardeşim zıplaşın anne. Uf. Kızım. Şunu kapatalım. Evet. Sen şimdilik burada yatacak kızım, aşağı götüremem. Tamam mı? Ya da ablamla oyna bakalım. Ablamla dışarı çık istersen. Anne. Anne. Bugün abla kız gecesi yapabilir miyiz? Olur. Yuhuu. Ben de kardeşlerimizi yatırayım. 5 kişilik bir aile. Ha tamam. Ben işe gidiyorum hayatım. Ben işe gidiyorum. Ben bir dakika. Ses denemesi yapacağım. Ben işe gidiyorum hayatım. Ne yapsam? Dur çantamı. Yok. Tamam gidiyorum. Dur öpeyim seni. Muah, muah, muah. Bebeğimizin de gıdısından, kafasından, kulaklarından, altından her yerinden öpüyorum. Muah. Bay bay kızlarım. Bulursun kafana takma. Kızlar ben akşam zaten bir yere gideceğim. Ev sizin, tamam tamamen. Bu arada montunu alabilir miyim kızım? Al anne tabii. Al anne tabii. Tabii al anne. Evet. Bu sıcakta da mont giyen biri. O da ben. Şu değiştireyim. Tamam.
Kardeşinizi de alayım. Anahtarı size bırakıyorum. Ben gidiyorum. Muah, muah. Anahtarı içeri alın. Görüşürüz. Şimdi sen ne kaldık bıcırık. Gel ne bıcırığı abla. Ben aşağı iniyorum. Salonda yapacağız değil mi? Evet. Ama ondan önce seninle markete gitmemiz gerek. Niye? Marketten bir şeyler alacağız. Gel bakalım. Şu elbisemi giysem yok. Tamam, bu kıyafet iyi ya. Hadi gel gidelim. Sonra bulaşıkları falan da yerleştiririz. Parasız nereye gidiyoruz acaba biz? Şöyle. Burada para var mı? Burada da hiçbir zaman para olmuyor. Şu çantayı alalım. Çok para alacağız. Bütün paraları aldım. Çıkalım evden. Arkadaşlar bu Toca Bocam benim Toca Bocam bazen donuyor böyle. Ben hemen halledip geliyorum.